İsveç'e çalışmak için geliyorsanız ya da İsveç'te çalışıyorsanız bilmeniz gereken dokuz şey. En önemlisi tabii ki iş kontratınız. İş kontratınızda yapacağınız iş, ünvanınız, maaşınız, çalışma saatleriniz ve işverene karşı sorumluluklarınızı yazan bir kontratın olması çok önemli. İkincisi, İsveç'e taşınır taşınmaz mutlaka bir sendikaya üye olmanız gerekiyor. Her iş alan branşlarına göre farklı farklı sendikalar var. O yüzden doğru olan sendikayı bulun. E, sendikaların ne gibi desteği olacak size? İş yerinde yaşadığınız herhangi bir problem, maaşınıza dair, çalışma saatinize dair herhangi bir problemde direkt sendikaya başvurabilirsiniz. Sendikadaki temsilcilerle görüşüp onlardan destek alabilirsiniz. Bu e, temsilciler genelde sizin adınıza işverenle görüşüp anlaşma sağlıyor. Üçüncü önemli adım ise mutlaka işe başladığınız gün içinde e, A-kassana başvurmak. A-kassan diğer videolarımda bahsettiğim üzere işsizlik maaşı, işsiz kaldığınız e, günden itibaren e, işsizlik maaşına başvurabiliyorsunuz ve maaşınızın yüzde seksenini geri alabiliyorsunuz. Özellikle buraya çalışma vizesiyle geldiyseniz ve işinizden ayrıldıysanız üç ay içerisinde yeni bir iş bulmanız gerekiyor. Bu süreçte A-kassana başvurabilirsiniz. Dördüncüsü ise İsveç'teki yıllık izinler. İsveç'te çalışan herkesin yaşına işine bakılmamaksızın en az yirmi beş gün yıllık izni hakkı var ve bu yıllık izinler hafta sonundan sayılmıyor ve tatile çıktığınız dönemde de yüzde on ikilik aslında semesterersättning dediğimiz tatil parası eklenmesi gerekiyor maaşınıza. Beşinci bilmeniz gereken ise e, İsveç'te eğer fazladan mesaiye kalıyorsanız U B tillägg dediğimiz obekväm arbetstider e, parası almanız gerekiyor. Yani e, rahat olmayan iş saatleri. Bu genelde hafta içleri sekizden sabah altıya kadar ki olan süreç e, ve pazar günleri de tamamen e, aslında maaşınızın ya da günlük alacağınız saatin bir iki katı daha fazla almanız gerekiyor. Tabii bu bütün iş şeylere göre değişebiliyor, anlaşmalarına göre değişebiliyor. O yüzden bunu işvereninizle açıkça konuşun. Eğer işiniz hafta sonu çalışmayı ya da sekizden sonra çalıştırmayı gerektiriyorsa bu çok önemli çünkü gerçekten emeğinizin karşılığını almanız gerekiyor. Yine burada bir şüpheleriniz varsa mutlaka sendikayla iletişime geçin. Altıncısı ise eğer umarım böyle bir şey başınıza gelmez ama iş yerinde yaralanırsanız ya da iş yerinde bir kaza olursa ve bundan gerekli desteği görmüyorsanız mutlaka ve mutlaka Arbetsmiljöverket'e başvuruda bulunmanız. Çünkü bu tarz kazalar, iş yerinde özellikle kazalar çok dikkate alınan bir şey İsveç'te. Böyle bir şeyin hani suistimal edilmesine ya da bastırılmasına sakın izin vermeyin. Direkt bu resmi kuruma başvuruda bulunun. Aşağı bir link bırakacağım. Orada linkten direkt başvuru yapabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Eğer umarım böyle bir şey olmaz ama bir gün olursa nereye başvurmanız gerektiğini en azından bilin. Yedincisi ise biliyorsunuz İsveç'te ayrımcılık çok ciddiye alınan konulardan biri. Eğer iş yerinizde inancınızdan dolayı, cinsiyetinizden dolayı ya da cinsel eğiliminizden dolayı herhangi bir şekilde ayrımcılığa uğruyorsanız mutlaka mutlaka e, Diskrimineringsombudsmannen dediğimiz ayrımcılıkla çalışan resmi kurumdan destek almanız gerekiyor. Onlara direkt online bir başvuruda bulunabiliyorsunuz. E, gerçekten herhangi bir şekilde bu duruma maruz kalırsanız sesinizi asla E, kısmayın. E, olabildiğince destek almaya çalışın, sendikanıza bağlantıya girin e, ve bu duruma sessiz kesinlikle kalmayın. E, çünkü gerçekten İsveç'te e, bununla savaşacak, size destek verecek birçok kurum var, birçok organizasyon var. O yüzden e, destek almaktan çekinmeyin. Sekizinci bilmeniz gereken ise e, İsveç'te visselblåsare yani ihbarcı olmak e, aslında e, kötü karşılanan bir şey değil. Eğer iş yerinizde gördüğünüz herhangi bir şekilde rüşvet ya da kişilerin kendi görevini kötüye kullanma ya da dolandırıcılık gibi bir şeyler fark ettiğinizde mutlaka yetkililere bildirmeniz gerekiyor. Sırf iş yerinizdeki bu kötülüğü ortaya çıkardınız diye işinizden olmanız da gerekmiyor. Bu tamamen kanunlarca korunmuş bir haktır. Yanlış gördüğünüz bir şeyi başkalarına bildirmekte bir problem yok. Bu konuda korkmanız da gerekmiyor. O yüzden umarım böyle bir şeyle karşılaşmazsınız ama eğer İsveç'te böyle bir şeye denk gelirseniz mutlaka ve mutlaka yetkili kurumlara bildirmeniz gerekiyor. Dokuzuncu bilmeniz gereken ise Försäkringskassan. Försäkringskassan aslında Sosyal Hizmetler Kurumu. İsveç'te çalıştığınız dönemde hasta olabilirsiniz. Çocuğunuz hasta olduğu için ona evde kalıp bakmanız gerekiyor olabilir. Annelik izni ayrılabilirsiniz, babalık izni ayrılabilirsiniz. Bu durumlarda başvurmanız gereken kurum dediğim gibi Försäkringskassan. Hasta olduğunuz ilk gün genelde para almıyorsunuz. Ama bir haftalık dönemde evde kalabiliyorsunuz ve doktor raporu gerekmiyor. Ama bir haftadan fazla uzun süre hastaysanız o zaman doktor raporu almanız gerekiyor ve işverenize bildirmeniz gerekiyor. Onun dışında çocuğunuz hasta oldu, evde ona bakacak kimse yok. O zaman yine işten alıp ona bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi evde biri var ve çalışmıyor ve ya da okula gitmiyorsa o zaman eşinizin bakması belki daha doğru olabilir. Bu şekilde aranızda artık anlaşarak kimin evde kalacağına karar vermeniz gerekiyor. Aynı kişi, yani ikiniz aynı anda evde kalamazsınız tabii ki de. Onun dışında e, annelik izni ayrılabilirsiniz ya da babalık izni ayrılabilirsiniz. Bu durumlarda yani çocuğa bakma, hastalık ve annelik babalık izinlerinde maaşınızın yüzde sekseni geri alabiliyorsunuz. Artık e, bulunduğunuz e, izin durumlarına göre süreleri de farklı oluyor. E, bu şekilde sosyal hakkınız var. O yüzden hasta olup evde kalmak, çocuğa bakmak e, ve annelik babalık iznine ayrılmak İsveç'te çok anormal şeyler değil, çok normal şeylerdir. Bu tarz sosyal haklarınızı kullanmaktan çekinmeyin.